Çok da derin uyuyor. Mahir. Mahir. Aşkım. Aşkım uyanman lazım.
Hmm.
Mahir.
Hmm, ne oluyor?
Uyanman lazım.
Ha. Ne oldu bir tanem? İyi misin? Ağrın mı var?
Mahir baklava.
Ha? Baklava mı? Sen niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Baklava çok canım çekti. Böyle yemezsem ölecekmişim gibi.
Kurban olurum sen. Senin baklava mı çekti ya senin?
Evet.
Ee,
Ama bu saatte nereden bulacağız baklava?
ben sana bulurum. Sen baklava isteyeceğim. Ben sana baklava bulamaz mıyım? Deli misin sen?
Ama saat dört olmuş.
Ben sana iste baklava olurum. Hadi toparlan bakalım, baklava yemeye gidiyoruz.
Tamam.
İyi vallahi. Sağ olasın ya. Gerçekten teşekkür ederim ya. Bu saatte açtırdık sana burayı.
Estağfurullah Mahir komiserim, öyle şey olur mu? Önce bir arayınca korktum. Yani meğer hayırlı işmiş. Uykum feda olsun.
Eksik olma babacığım, sağ olasın.
Oh.
Ay.
Oh.
Çok güzelmiş. Mahir bu saatte benim için pastane açtırdın ya.
Kurban olurum ben sana. Benim evde baklava açmadığıma dua et.
<laughs>
Uyanırlar diye, evet. Dur. <laughs> Yavaş. Yavaş, daha içerisi dolu, yavaş.
Mahir.
Canım.
Diyorum ki ben e, yarın deneme mi gitsem?
Niye?
Hani her şeyi usulüne göre yapalım dedin ya.
Hmm.
Ben böyle babamın evinden gelin çıksam. Yani oraya gelmek istemezsin belki ama.
Tamam. Yarın seni babanın evinden alacağım.
Gerçekten mi?
Gerçekten evet. Yani nasıl sizden bir gece ayrı kalacağım bilmiyorum ama.
Dönürsün ya bir gece.
Felaket bir gece olacak. Aşkım yavaş bak. Öleceğim fıstıktan boğulan ilk kadın.
Mahir bu arada sen tatlı yer miydin? Sana sormadım ne, ne yerdin?
Allah razı olsun bir tane da sevildiğimi hissettim. Teşekkür ediyorum. Baklava biliyorsun ben şerbetler de yok ama şundan yerim.
Ben ondan yiyeceğim ama. Yani al birkaç kaşık da.
Allah Allah. Bir kaşık alayım gerisini yersin. Dur bakalım. Hmm. Hmm. Bu neymiş böyle ya? Ha? Bir şey söyleyeceğim. Benim de canım bunu çekiyormuş. <laughs> Kız olacak galiba. <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi bakalım.
Mahir.
Ben seni özledim.
Ben de.
Geleyim mi?
Olmaz. Yarın geleceksin.
Uyuyamıyorum ama ben sensiz.
Ben doymuyorum zaten. Mahir, bu gece kendimi böyle denizde gibi hissediyorum. Aşkım, orada mısın?
Buradayım, buradayım. Bu süreçte yaşadığım bütün o olumsuz anılar yüzünden, bütün o yorulmaların yüzünden, başına gelen o bütün kötü şeyler yüzünden gerçekten özür dilerim senden.
Ben de seni kırdığım, seni zor duruma soktuğum, başını açtığım her bela için.
<laughs> Sen başıma bela falan açmadın benim. Ayrıca hep söylediğim gibi yine söylüyorum. Sen iste var ya bak, sen iste. Şu an dünyanın öbür ucuna gideriz biliyor musun? Sen iste, belalardan belalara atlarım ben. Gerçekten. Sen iste, gerçekten iste, öl de ölürüm ben şu an biliyor musun?
Mahir, ölümden bahsetme.
Tamam tamam ölümden söz etmiyorum tamam. Abarttım biraz, gaza geldim pardon. Sen ikimiz içinde yeşeren bir hayat taşıyorsun içinde Canfeza. İşi gücü bırakıp sadece sizden bahsedeceğim.
Hadi bir masal anlat bize.
Masalı Şehrazat anlatmaz mıydı ya?
Tamam, bu gece sen anlat işte. O güzel sesinle.
<laughs> Ne anlatayım peki size?
Ne bileyim. Bir gece masalı anlat.
Güzel, peki. Ee, tamam, anlatayım. Sana ve bebeğimize ilk masalı ben anlatmış olurum böylelikle. Zamanın birinde güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Sabah güneş olup parlar. Geceleri böyle yıldız olup gökten göz kırparmış.
Bu ben oluyorum anneciğim.
<laughs> Sensin. Şehrazat'mış kızın ismi. Bu Şehrazat bir gün, bir gece ilginç bir rüya görmüş. Bu arada babacığım, bu Şehrazat sürekli garip garip rüyalar görürmüş ve rüyaların hepsi çıkarmış. Dipnot. Sonra bu kızın yaşadığı köye böyle yakışıklı, kara yağız, böyle kara kaş, kara göz, acayip karizma, böyle dön bak bir daha bak bir adam gelmiş. Sonra o adam bir gece bir mağarada suların içinde yatan bir peri kızına rastlamış. Bir anda aşık olmuş ona. Demiş ki evleneceğim ben bununla. Şunu kafana yaz. Evleneceğim ben seninle. Duydun mu beni?
Kız başta istememiş. Çocuk onu yavaş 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 böyle ikna etmiş. Sonra başta olmamış. Sonra ne olmuş dersin. Evlenmişler. Böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Mahir. Aşkım izleme artık. Bak izledikçe daha çok üzülüyorsun.
Yani şuraya bakar mısın? Bu kadın yani. Ne yapacağım ben şimdi? Hadi böyle bir şey yaptın. Niye saklıyorsun abi?
Ya korkmuş işte. Ya bence kazayla olmuş. Bana anlatırken de ne kadar üzgün olduğunu gördüm ben.
Bak. Bana anlatırken mi? Biliyor muydun sen bunu?
Dün öğrendim ben de.
Bir tane biliyordun, niye söylemedin ya?
Söyleyecektik çünkü. Ya babaannen direkt bizzat kendisi söyleyecekti. Yani söz verdi, bırak ben anlatayım dedi. Yani Fatma'nın videoyu göndermeseydi anlatacaktı.
Yani başıma gelene bak, ben ne yapacağım şimdi ya? Yani kendi babaannemi tutuklamak zorunda kalabilirim. Neden? Kendi gelininin ölümüne sebebiyet vermekten.
Lanet hala devam ediyor.
Ne laneti be?
Gelinlik laneti Mahir. Baksana bir nikah girişimimiz daha felaketle sonuçlandı. Ben inanıyorum artık bu gelinliğin lanetine. Niye gülüyorsun, haksız mıyım?
<laughs> Ya yavrum çok haklısın, ona gülüyorum, sinirim bozuldu ya.
Yok yani yaramıyor. Böyle beyaz gelinlik üstümüze böyle karabasan gibi çöküyor. Çok garip.
Yani nikahımızda rezil oldu yani.
Ya hayır. Tamam sonu kötüydü ama her şey çok güzeldi.
Mutlu oldun mu gerçekten?
Evet çok. Teşekkür ederim.
Ben bir yere ayırtmıştım bu arada, oraya gidecektik.
Nereye ayırdın?
Şu senin vardı bir otel hani çok pahalı olan şey.
Mahir orası doksan bin lira.
Ama zaten gidemiyoruz. Sorun yok yani.
Ay yok gitmeyelim zaten. Mahir ben bir şey soracağım sana yanlış anlamazsan.
Sor bir tane.
Sen çok para harcıyor gibisin. Bizim bu kadar paramız var mı?
Var. Yani var paramız.
Nereden var?
Ha. Dedem ee, bu işte şirketten babamın payına düşen parayı bir banka hesabına koymuş, biriktirmiş. Toplu şekilde bana verdi. Anlayacağım Peder Bey hala bana bakıyor oralardan. Yani dedemin adaletini de yabana atmamak lazım tabii, sağ olsun adamcağız. Bu kadar şeyin arasında.
Ama eğer ölürsem Mahir'den uzak dur. Mahir'imden uzak dur. Senin kanlı paranın bir kuruşu bile benim oğlumun kursağından geçmeyecek.
Hmm. Ne oldu?
Bak kızım Canfeza, bazen çok şey bilmek beladır. Bazı şeylerin, bazı sırların sonu mezara çıkar. Sen babanın sözünü dinle kızım. Mahir'e hiçbir şey söyleme, tamam mı? Gözünü seveyim. Ne olur.
Ne oldu yavrum? Niye öyle bakıyorsun?
Benim biraz midem bulandı da.
Geleyim mi? Yoruldu tabii.
Of Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.